Ay, çok uyumuşum ya. Valla Ponçik, acıktın mı oğlum? Al sana yemeğini vereyim. Afiyet olsun. Aa, güneş yeni doğmuş. Şu karşıdaki eziğe bakayım ne yapıyor. Hey ezik!
Aa, me- merhaba zengin.
Ne yapıyorsun burada?
Öyle oturuyordum, sen ne yapıyorsun? Seni buralara hangi rüzgar attı?
Ben de, ben de şu eziğe bir bakayım dedim ya. Evin çok kötü. Örümcek ağlarına bak. <laughs> Seni ezik.
Aa, vurma.
Seni, seni kimse sevmiyor. <laughs> Şu eve bir bak ya.
E, ze- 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 zengin. Şey, sana bir hediye vermek istiyorum.
Al bu ekmeği götüne sok.
Hayır, onu ben yerdim.
Yeme. Seni kimse sevmiyor.
Vurma.
Duydun mu beni?
Özür dilerim.
Sakın bir daha gözüme gözükme. <laughs> Tam bir ezik ya. Fakir. Ondan nefret ediyorum. Ponçik gel biraz yürüyüşe çıkalım. Hey sen!
Ya yine mi?
Gel. Gel. Seni biriyle tanıştıracağım.
Aa, hayır, köpek biraz bana saldırıyor.
Isır oğlum. Haha.
Hayır.
Ezik.
Bırak peşimi.
Fakir seni. Gel buraya. Korkma, ısırmaz. Haha.
Aa,
Haha. Sen tam bir fakirsin.
yapma.
Seni kimse sevmiyor.
Özür dilerim.
Biraz eşyalarını yağmalayayım senin. Haha. Haha.
Ya, teşekkür ederim. E, ey zengin, köpeğim burada kaldı.
İyi hatırlattın fakir. Gel sana bir hediyem olacak. O elimdekini görüyor musun?
Aa, neymiş o hediye? Oh, bunun sende ne işi var?
Anca rüyanda görürsün.
Aa!
Gel Ponçik gidelim.
Biraz uyuyayım ya. Çok uykum geldi. Bir gün daha. Biraz da şu taraflara bakayım ya. on iki saat sonra. Ah çok yoruldum ya. Aa şu kulübe yeri mi? Şuraya bir bakayım bari. Aa, aa, yardım edin.
Aa, ne oluyor?
Yardım edin.
Dışarıdan sesler geliyor.
Yardım edin.
Bu zenginin sesi.
Yardım edin. Yardım edin.
Yar- yardıma ihtiyacı var sanırım.
Yardım edin.
Hemen zırhlarımı giyeyim.
Yardım edin. Aa, kılıcımı düşürdüm.
Geliyorum zengin, dayan.
Kılıcımı düşürdüm.
Dayan.
Yardım edin.
Geliyorum.
Lütfen yardım edin.
Aldım kılıcını. Bırakın onu. Bırakın.
Aa, aa.
Bırakın onu dedim. Bırakın. Bırakın. Aa! Geber. Geber. Ah.
Fakir.
Al kılıcın zengin. İ- iyi akşamlar.
Fakir gel sana bir şey söylemek istiyorum. Bugüne kadar yaptığım şey, her şey için özür dilerim senden.
Aa, ne oluyor?
Al, her şeyim senin için.
Zengin şaka mı yapıyorsun?
Hayır, hepsini al. Sana çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim zengin.
Hadi görüşürüz.
Gö- gö- görüşürüz. Artık çok zenginim.